Tubiş. Nereye gidiyorsun gene?
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Dur dur üstüme üstüme gel. Şu anda Çatak'ın kış halini görmeye gidiyoruz. Diğer videomuzda yazdan kalma bir şey göstermiştik ya, bakalım kışın nasılmış. Hem de arkadaşımın annesi ve babası da gelecek.
Hmm.
Onlarla da inşallah güzel bir vakit geçiririz.
İyi, hadi bakalım. O zaman istikamet neresi? Çatak.
Çatak. Güzel bir yaz gününde geldiğimiz Çatak'a şimdi de Şubat'ın sonlarında gidiyoruz. Dağlardaki karlar görülüyor mu bilmiyorum. Abdullah Bey, kayacak mısın? Ne yapacaksın? Karlı karlı dağlar. Güneş çok güzel. Burayı dönünce geliyor muyuz yoksa? Hmm, biraz daha çıkacağız. Geldik mi acaba? <laughs> Her dönüşte tam burası diyorum ama çıkmıyor. <laughs> Gene yok. <laughs> Evet, bu sefer oldu. <laughs> Ha, tamam.
Kartını çıkar, kartını.
Dur. Hop.
Oo, orada kar bile var ha.
Bayağı var. Yavrum nasıl sevindi ya. İyi ki de almışsın yemleri.
Evet, gülümseyin arkadaşlar.
Bu soğukta merhaba.
Merhaba. <laughs>
Evet, yine bir
Bugün, bugün çok
Aa, benim olmadı.
köfte günü.
özel bir misafirimiz var. Ta Kazakistan.
Kazakistanlardan geldik.
Kimdi Gülsüm Hocam?
Kazakistan mo, mo, neydi? Mo, ne momişi?
Hariciye Vekili şey Mehmet Memişov.
Heh. Mehmet neymiş o?
Evet.
Göreviniz nedir acaba Kazakistan'da?
Vallahi.
Hariciye Vekili.
Hariciye vekili ne demek ya?
İşte daha.
Ya hayır, orada konuş diye yapıyorum.
Evet. Genç nesil anlamaz onu hocam.
Yani Türkçe'de ona Dışişleri Bakanı.
Vekil misin yani?
Hı.
Ha.
Çok mu sıcak olsun köfteniz? He?
Bakalım Gülsüm hocam bize ne yapmış bugün?
Köfte yaptım size.
Oo, köfteler, salata.
Ama inşallah güzel olmuştur işte tabakları.
Burada ne varmış? Sucuk. Birazdan o da tavaya girecek.
Böyle sefil bir şey mangal.
Dolmamız da var.
Ya sizleri de Kazakistan'da ağırlamak isteriz.
Kızar. İnşallah, inşallah.
Geliriz inşallah.
Martı karavandan gideriz değil mi Gülsüm hocam?
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet.
Biz poz veriyoruz. Hı? Ay köpecikler, Abdullah amcası besliyor onları. Gülsüm teyzesi nasıl güzel yapmış.
Bak. Bak.
Görüyor muyum Gülsüm teyzeyi? Bilmiyorum ki.
Tuba Hanım.
El salla Gülsümcüğüm. Çekmişlerdir ama görüntülerini, bu güzel e, görüntülerini paylaşacağım.
Ya bu şey. Estağfurullah.
Müsaade var değil mi?
Dışarıda
Canımsın. <laughs> Dur kapatayım, güzel güzel sohbetleşelim.
işte karın üzerinde.
Çekiyorum.
Evet, şu anda da yazın geldiğimiz Çatak'ın kış halleri. Şöyle göstereyim. Tabii biz karavanımızla çıkamadığımız için bu da böyle bir küpecik. Martımız da şurada. Birazdan onun yanına da gideceğiz. Hadi tatlım. Hangisini istiyorsun? Ben şunu içine koyayım.
Gelsen ne olacak? Bizim şey vardı Sefer.
Evet Tuğba Hanım, misafirleriniz var sanırım.
Evet, çok güzel ağır misafirlerim var. Çok sevdiğim misafirlerim. Mehmet amcam ve Nurşen ablam.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim. Yani bizi çok mutlu ettiniz.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ne demek, ne demek
Hadi sen
Gerçekten
hocam.
dök hepsini.
e, bu bizim için unutulmaz bir anı olacak.
Her, her zaman bekleriz.
Yani sizin gibi güzel insanlarla birlikte olmak e, ayrıca bize e, bir e, burada mutluluk veriyor.
Eyvallah, eyvallah, sağ olun. O sizin güzelliğiniz. Sağ olun.
Gerçekten ben bunu şey olsun diye söylemiyorum.
Canımsın ya.
O sizin yüreğinizin güzelliği.
Güzel Mehmet amcam benim.
Estağfurullah.
Eğitim camiasının duayenidir kendisi.
Evet.
Çok severiz.
Ya bu.
Canım benim ya.
Ya şimdi
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bu da benim Nisum. Evet.
Ben bunu asla içemem.
Resim.
Çok şekerli. Ne sağlık, süperdi. Bunu al Oktay.
Ben sana başka kahve yaparım.
Ben içmeyeceğim, yok.
Şimdi başlayalım. Ya. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Gini.
ne güzel devam etti.
<laughs>
Ne oldu, niye kestiniz?
Karıştırdı Abdullah abi. Hoş o gözlerden
Olmuş o gözler, akan yaşlara.
yaşları.
O gözlerden
Den sana kan yaşlara sevgilin
Da-na-na-na-na.
Evet. Altında o mevsim bu seyi
Biraz yüksek ses söyle.
olasın.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Ben de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Sen de sonunda bir şarkı bağla, tamam mı şiir? <laughs> O düşün.
Hani bir sevgilin vardı yedi sekiz sene önce. Dün yolda rastladım. Sevindi beni görünce. Sokakta ayaküstü konuştuk oradan buradan. Evlenmiş, çocuklar olmuş. Bir kız, bir oğlan. Seni sordu. Hiç değişmedi dedim bildiğin gibi. Anlıyordu. Mesutmuş. Kocasını seviyormuş. Kendilerininmiş evleri. Bir suçlu gibi ezik sana selam söyledi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi,
Karların
altında deyin bu seyi. Sen olasın aşkımın inkar edersen Allah'tan bulasın.
Koynuna sakla biraz. Bir düş gördüm biraz.
Sanki sen çalıyormuş gibi.
Karşımdasın
Aman aman.
Sakla biraz. Bir bahar akşamıydı.
Bugün e, arkadaşlarımızla ve onun ailesiyle birlikte güzel bir gün geçirdik. E, böyle hatıralık bir gün. E, bu, onları da kayıt altına almak istedik. Küçük küçük. Senin keman çalma e, denemelerin öğrenmeye çalışıyor.
Evet. Kar üstünde akort bozulduğu için çalamadım. O kadar olur.
<laughs> Tamam öyle olsun. Yoksa çok güzel çalar benim aşkım. Evet. <laughs> Vallahi tak, takdir ediyorum.
İstersen ver çalayım şurada hemen.
Şahanesin ya. Hayranım enstrüman çalabilen insanlara. Ee, öyle birazcık e, küçük keman çalma denemeleri, birazcık şımarmalar kar üstünde, e, piknik, sevdiklerine doyma, e, güzel birçok güzel an yaşadık. E, öyle bir hatıra kalsın. Şimdilik bu kadar.
Evet.
Bu videoda burada sona ermiş oldu. Ee, tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz ve desteklediğiniz için.
Evet.
Hoşça kalın.